Fatih Belediyesi Kano ve Kürek Sporları Merkezi sporcuları 15 Temmuz darbe girişiminin 5. yıl dönümünde şehitlerimiz ve gazilerimiz anısına Haliç'te Fener Alayı gerçekleştirdi.
Fatih Belediyesi Kano ve Kürek Sporları Merkezi sporcuları 15 Temmuz şehitlerini ve gazilerini andı. Kahramanlık destanının yazıldığı 15 Temmuz gecesinin yıl dönümünde Türk bayraklarını ellerine alan sporcular teknelerle Fener Alayı gösterisi gerçekleştirdi. Fatih Belediyesi'nden yapılan paylaşımda o gece destan yazdık. Ellerimizde bayraklarla darbeye dur dedik. Ay yıldızlı bayraklarımız Kano ve Kürek Sporları Merkezi sporcularında ifadeleri kullanıldı.